Arkadaşlar merhaba. Bugün 28 Ekim Cuma, ABD Keeneland'de 9 koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyan ilk ayağı 20.32'de bir maiden satış koşusuyla başlıyor. 1200 metre kum pistte 3 yukarı İngilizlere mahsus bir koşu. 20 bin dolarlık bir maiden satış koşusu. Toplam ikramiyesi 43 bin dolar olan 4 numaralı Golden Luna, Mitchell Murray ile ilk şans verdiğim isim, bir Golden Sands yavrusu. 120 binlik ve 60 binlik maiden'den sonra 30 binlik maiden satış koşusundan sonra bu maiden koşuya geliyor. Satış koşusuna 20 binlik 4 numaralı Golden Luna. 1 numaralı Villasi, Ricardo Santana Jr.'la start alacak olan bir isim. O da bugün koşuya nazaran üst grup koşulardan geliyor. 1100 metre çim pistte önceki startında ikinciliği var. 5 numaralı Bourbon on Fire, Chris Landeros'la start alıyor. O da 120 bin ve 50 binlik maiden satış koşusundan, 120 binlik maiden, 50 binlik maiden satış koşularından bu koşuya geliyor. Son olarak 10 numaralı Buck Big Coin, James Graham'la bu maiden koşuda, o da üst gruplardan geliyor bu koşuya şans verdiğim son isim. İkinci ayak yine bir maiden satış koşusu. 2 yaşlı İngilizlere mahsus 1300 metre kum pistte start alacak koşu. 150 bin dolarlık 3 grup bir maiden satış koşusu. Toplam ikramiyesi 69 bin dolar. Biraz fazla isim yazacağız burada. 3 numaralı Golden Bandit ile başlayacağız. Florent Geroux'la start alacak olan 100 binlik maiden koşuda 3. 5.liği var son kariyerin tek startında 1200 metre kum pistte. 5 numaralı Budin ikinci olmuş 1400 metre kum pistte kariyerin ilk startında 30 Eylül'de 150 binlik maiden satış koşusunda Joseph Talamo ile start alıyor bugün. 9 numaralı Hill of Tara Edgar Morales ile, 2 numaralı One Giant Lab Joel Rosario ile, 7 numaralı Washington's Union Rafael Bejanaro ile ve son olarak 8 numaralı Mr. Bob Luis Saez ile bu koşuda şans verdiğim isimler. Üçüncü koşu bir satış koşusu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 metre kum pistte start alacak koşu. 50 bin dolarlık bir satış koşusu. 9 numarayla başlayacağız. 9 numaralı Burning Hunk of Love Luis Saez ile bu koşuda ilk vermek istediğim isim 29 Mayıs'ta 1200 metre kum pistteki 127 binlik bir şartlı koşuyu kazanıyor. Daha sonra Black Type koşuda 5.liği var. Son startında 125 binlik şartlı satış koşusunda da 7. olmuş. 2 numaralı Mr. Thunderstruck Joseph Talamo ile start alıyor. Son startında 1200 metre kum pistteki 33 binlik şartlı koşuyu 1.10.26 ile boyun farkıyla da olsa kazanmış. 1 numaralı G's Get Degrees Relu Gutierrez ile start alıyor. O da 1200 metre kum pistteki önceki starttaki 35 binlik satış koşusunu yaklaşık 3 boy farkla kazanıyor. Favori olduğu son startında da bir şartlı koşuda 1200 metre tapeta pistte ikinciliği var.
Son olarak 3 numaralı Mean JK Ricardo Santana Jr.'la şans verdiğim son isim 1200 metre kum pistteki önceki startındaki 51 binlik bir şartlı koşuyu kazanıyor 1.09.04 derecesiyle. Dördüncü koşu iki yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1600 metre çim pistte bir şartlı koşu. İkinci altılı ganyanında ilk ayağı aynı zamanda. Koşu 110 bin dolarlık bir şartlı koşu, üst grup bir şartlı koşu. 8 numaralı Aztec Nice'la başlayacağız. Ricardo Santana Jr. ile start alacak olan 5 Ağustos'ta 1100 metre çim pistteki 83 binlik maiden koşuyu kazanıyor. Daha sonra bir listed koşuda 6.lığı var. Son startında 100 binlik şart satış koşusunda 4.lüğü var. 1700 metre kum pistte. Listed koşu 1100 metre çim. 5 numaralı Heavenly Sunday Candy Ride yavrusu Florent Geroux'la start alacak olan bir isim 1500 metre çim pistteki kariyerin ilk startındaki 34 binlik maiden koşuyu 7 boy farkla kazanıyor. Favori olduğu koşu. 3 numaralı Murky, o da son startında 1300 metre çim pistteki maiden koşuyu, üst grup bir maiden koşuyu kazanıyor. 1.18.67 ile. 9 numaralı Round the Sun Martin Garcia ile start alıyor. O da 1700 metre çim pistteki kariyerin ilk startındaki 100 binlik maiden koşuyu yaklaşık bir boy farkla 1.47.45.71 ile kazanan bir isim. Son olarak 1 numaralı Buttons Tyler Gaffalione ile şans verdiğim son isim. Kariyerin ilk startında 34 binlik maiden koşuyu 1000 metre çim pistte kazanıyor. Son startında da dördüncü gözüküyor. Ancak protesto sonucu üçüncülüğe terfi ettirilmiş bir isim. 250 binlik bir şartlı koşuda 1300 metre çim pistteki son startı. Geldik 5. koşuya. Bir maiden koşu. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1300 metre kum pistte start alacak koşu. 100 binlik bir maiden koşu. Üst grup bir maiden koşu. Burada 4 numaralı Sunny River kariyerinin 4-5 startında da ikinci olmuş bir isim. Birinci gözüküyor ancak protesto sonucu ikinciliğe atılmış. Bu koşuların hepsi 120 bin, 100 bin ve 60 binlik koşular. Bugün koşudan biraz üst düzey koşular. Bugün Florent Geroux'la büyük bir ihtimal Maiden'a veda eder diye düşünüyorum. Rakip istiyorsanız yanına 2 numaralı Scarlet Stripe'ı ekleyebilirsiniz. Tyler Gaffalione ile start alacak olan o da 120 binlik üst grup bir maiden koşuda bir boydan az bir farkla aynı jokey ile 1200 metre kum pistteki son startında ikinciliği var. Baş farkı bir boydan az bir farkla. Geldik 6. koşu, bir Stakes koşu. Myrtlewood Stakes koşu 2 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1200 metre kum pistte start alıyor. Burada da Key of Life'ı tek olarak önereceğim. 6 numaralı.
200 bin dolarlık bir stakes koşu. 6 numaralı Key of Life son iki startını gördüğünüz gibi rahat kazanmış. Bu koşuları 1200 metre kum pistte kariyerin 3 startında da favori çıkmış bir isim. 120 binlik maiden koşuyu 2,5 boy farkla kazanıyor. Florent Geroux da son startını da 6 boydan fazla bir farkla kazanıyor. 100 binlik bir şartlı satış koşusu. Dereceleri 1200 metre kum pistte 1.10.51, 1.10.38 her iki koşusu içinde bugün de Florent Geroux'la start alıyor. 6 numaralı Key of Life tek olarak önereceğim isim. 7. koşu Rubicon Valley View Stakes koşusu. Bir grup 3 koşu. 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1700 metre çim pistte start alacak. Koşu 300 bin dolarlık bir grup 3 koşu. Burada da biraz fazla isme yer vereceğiz. 5 numaralı Dolkezel'le başlayacağız. Chad Brown antrenör etti. Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan. 5 numaralı Dolcezel 1600 metre çim pistteki önceki startında bir grup 3 koşuyu Irad Ortiz Jr. ile kazanıyor. Son startında da bir grup 2 koşuda üçüncülüğü var. Daha sonra 1 numaralı California Angel, California Chrome yavrusu Rafael Bejanaro ile start alacak. Son 3 startında Black Type Listed ve Grup 1 koşularda start almış ve tabelada yer bulmuş bir isim. Çoğu 3 startta uzun mesafe ve çim pistteki koşular. 6 numaralı Majestic Glory Luis Saez'le start alacak olan bir isim. İngiltere'den geliyor bu isim. İlk kez bir grup 3 koşuda start almış Amerika'da. 1600 metre çim pistte, onda da 2 boy farkla dördüncülüğü var. Todd Pletcher'ın antrenör ettiği Frankel yavrusu 6 numaralı Majestic Glory. 8 numaralı Bubble Rock Ricardo Santana Jr. ile start alıyor. O da son iki startında grup 3 ve listed koşularda 3. ve 6. olmuş More Than Ready yavrusu. 7 numaralı Lady Pucci Brian Hernandez Jr. ile start alacak. Favori olduğu son startında 110 binlik bir şartlı koşuyu 1600 metre çim pistte 1.35.85 ile yaklaşık bir boy farkla kazanıyor. Son olarak 3 numaralı Oakhurst Joseph Talamo ile şans verdiğim son isim. 14 Nisan'da 1700 metre çim pistte üst grup bir şartlı koşuyu kazanıyor. Maiden koşuyu kazandıktan sonra son 3 startı listed grup 3 ve listed koşular. 8. koşu opsiyonel satış koşusu, 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1700 metre kum pistte start alıyor. Koşuya bakalım. Koşu 80 bin dolarlık bir şartlı satış koşusu. 3 numaralı Powder River Manşaft yavrusu Florent Geroux'la start alacak olan bir isim. 80 binlik şartlı satış koşusunda son startında ikinciliği var. Favori olduğu son startı 1600 metre kum pistte. 8 numaralı Microcap James Graham'la start alıyor. O da 1800 metre kum pistte 80 binlik şartlı satış koşusunda ikinciliği var. Son olarak 6 numaralı Moonswag Tyler Gaffalione ile bu koşuda şans verdiğim son isim, bir Black Type koşuda üçüncülüğü var 1700 metre kum pistte. Son koşu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1100 metre çim pistte bir şartlı koşu. Koşuya bakalım. Koşu 140 bin dolarlık üst grup bir şartlı koşu. 4 numaralı Boldor'la başlayacağız. Brian Hernandez Jr. ile start alacak olan bir isim. Son startında bir stakes koşuyu bir boy farkla kazanıyor 1100 metre çim pistte 1.02.10 derecesiyle. 6 numaralı Mark of the Z E.T. Baird ile start alır. O da 130 binlik bir şartlı koşuyu kazanıyor son startında 1100 metre çim pistte 1.02.17 derecesi. 10 numaralı Totally Boss Florent Geroux'la bu koşuda şans verdiğim diğer bir isim. İki önceki startında 25 Mayıs'ta 1100 metre çim pistte ilk koşuyu 1.03.32 ile kazanmış. Daha sonra Listed ve Grup 2 koşularda 4. ve 7. var. 7 numaralı Fransatelli Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan bir isim. Daha sonra 11 numaralı Carcoal Joseph Talamo ile ve son olarak 8 numaralı Collis bu koşuda şans verdiğim isimler. Amerika ve Avustralya yarışlarına bahis yapıyorsanız xpracing.com web sitesinden ihtiyaç duyabileceğiniz her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz hemen hemen. Bu web sitesinin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim. Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce xpracing.com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde karşınıza adres satırına bunu yazdığınızda karşınıza bu web sitesi gelecek. İlk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım PDF programa ulaşabilirsiniz. PDF programı için tıkladığınızda PDF'i açacaktır karşınıza. Buradan istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. 4 Eylül'ün galopları duruyor. Galoplara geldiğinizde galopları olan atların üzerine tıkladığınızda bakın Screaming By 4 furlong'u 49.77'de Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman ilgili Atın galobunu seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra yarış programına ulaşabilirsiniz burada. Yarış programında işte bazen 4. koşu ilk ayak oluyor, 5. koşu ikinci ayak oluyor gibi. Üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. Başka bir koşuya gidelim. Race 6. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. Videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to 4 or 5 lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'a tıklamak suretiyle.
They turn in with the Cairo Kid in front still. The Cairo.
Burada altılı ganyan şablonumuz mevcut. Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. Serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz şuradaki abone ol butonunu tıklayarak kanala destek verirseniz sevinirim. Yine altılı ganyan şablonuna geçmeden önce yurt dışı bahisçilerin bugünkü koşulara ait seçimleri ekranda görüldüğü gibi Scott Hazelton, Tom Leach, Jeremy Plonk, Gabby Godet ve Kim Nelson'ın seçimleri. İkinci koşu birinci altılı ganyanın ilk ayağını oluşturuyor. Beşinci koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı ve biraz ekranda tutayım. Faydalanmak isteyen arkadaşlar videonun bu kısmını durdurmak suretiyle bu seçimlerden istifade edebilirler. 10. koşuda en alttaki koşu ikinci altılı ganyanın son ayağını oluşturuyor bugünkü programda.
Altılı ganyan tahminleri ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmalarınızı mutlaka ekleyin. İlk koşu 4 numaralı Golden Lona, 1 numaralı Villasi, 5 numaralı Bourbon on Fire ve 10 numaralı Buck Big Coin. İkinci koşu 3 numaralı Golden Bandit, 5 numaralı Bodin, 9 numaralı Hill of Tara, 2 numaralı One Giant Leap, 7 numaralı Washington's Union ve 8 numaralı Mr. Bob. Üçüncü koşu 9 numaralı Burning Hunk of Love, 2 numaralı Mr. Thunderstruck, 1 numaralı Giz Get Degrees ve 3 numaralı Mean Jockey. Dördüncü koşu aynı zamanda ikinci altılı ganyanın ilk ayağı. 8 numaralı Aztec Knights'la başladık. 5 numaralı Heavenly Sunday, 3 numaralı Murky, 9 numaralı Around the Sun ve 1 numaralı Buttons. Beşinci koşuda 4 numaralı Sunny River yeterli gibi gözüküyor. Ben yanına 2 numaralı Scarlet Stripe'ı da bütçeniz müsaitse öneriyorum. Altıncı koşuda 6 numaralı Key of Life bu koşuyu kazanır gibi gözüküyor Florent Geroux'la. 7. koşuda da 5 numaralı Dolce Zel, 1 numaralı California Angel, 6 numaralı Majestic Glory, 8 numaralı Bowl Rock, 7 numaralı Lady Pucci ve 3 numaralı Oakhurst. 8. koşuda da 3 numaralı Powder River, 8 numaralı Microcap ve 6 numaralı Moonswag önerdiğim isimler arasında. Son koşuda da 4 numaralı Boulder, 6 numaralı Mark of the Z, 10 numaralı Totally Boss, 7 numaralı Frank Satelli, 11 numaralı Carcoal ve 8 numaralı Hollis önerdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.